Mersin halkının müziğe ve sanata doyurma anlamında etkinlikler düzenliyoruz. Geçen yıl burada yine düzenlemiştik her perşembe klasik müzik konserlerimizi ve çok ilgi toplamıştı. Bugün itibariyle yine Temmuz ve Ağustos ayı içerisinde klasik her perşembe Marina'da klasik müzik konserlerimizi kent orkestramızla düzenleyeceğiz. Bunun yanısında geçen yıllarda olduğu gibi yine kent orkestramızla akustik konserlerimiz, yayla, Türk Halk Müziği ve Türk Sanat Müziği Orkestramızla yayla konserlerimiz devam edecek. Pop orkestralarımızla sahillerimizde konserlerimizi vermeye devam edeceğiz. Vatandaşın memnuniyetini göz önünde bulundurarak noktalarımızı belirledik, nereler olacağını. Tüm vatandaşlarımızı da halkımızı da ben bu etkinliklerimize davet ediyorum.
Ben bu tür etkinlikleri harika buluyorum. Sanata aşığım. Kendim de gitar çalıyorum. Çalmaya çalışıyorum daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Amatör olarak. Hele şu klasikler var ya, beni kendimden alıyor. Vahap Bey'i tebrik ediyorum.
Sanata çok düşkün. Bunların artarak devam etmesini istiyoruz biz Mersinliler olarak.
Gaziantep'ten geliyoruz. Forumu gezmeye gelmiştik, buraları gezmeye gelmiştik. Görmüşken rast geldik, dinlemek istedik. Çok memnun kaldık. Gerçekten çok güzel. Büyükşehir gayet güzel çalışıyor bence. Her yer yani temizlik olsun, hizmetler olsun, böyle etkinlikler olsun. Önem verdiğini düşünüyorum şehre. Umarım devam eder bu şekilde.